Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinize yapılmış, eşinizle olan, yani karı koca üzerine yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizde, yatak odanızda yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Girdiğiniz çevrelerde sohbet ve muhabbete giremiyorsanız, hep dinliyorsanız biraz daha aktif hale gelmek için olan yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve bu kağıdı sürekli cüzdanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.